Fert olarak değil, bu ülkeye karşı borcu olan insanlar olarak hepimiz geldik geçtik, çoğumuzun saçlarına beyaz düştü. Bu kadar arsızların, uğursuzların, namussuzların, vatansızların, ülkenin değerlerini, mukaddesatlarını, her şeyden aziz bildiğimiz bu vatan coğrafyası üzerinde bütün kirli emellerini kusmuk gibi üzerimize kustukları bu Türkiye manzarasına diklenmek, ayağa kalkmak için bunu yapmak zorundayız değerli arkadaşlar. Araklı, Trabzon'un en yetişmiş ülkücülerinin olduğu yerlerden bir tanesidir. Son zamanlarda yarıştan çekilmiş olabiliriz. Ama bir araya geleceğiz, ben de geleceğim, toplanacağız, bir liste yapacağız, bir araya geleceğiz. Aramızdan biri çıkacak, aday olacak. Ondan sonra da biz de bir ibadet rengi içerisinde arkalarına dizileceğiz ve Araklı'yı yeniden ayağa kaldıracağız arkadaşlar. Hep beraber, hep birlikte. Çünkü her zaman söylüyorum, bu mahalli seçimleri hiç kimse basit bir seçim gibi görmesin. Sakın ha! Sakın ha! Bu yanlışa düşmeyin. Hiçbiriniz. Bu böyle gidip oyumu kullandım, vazifemi yaptım, hadi eve gidiyorum diyeceğimiz bir seçim değil. Bu seçim vatanın ve bütün mukaddesatların bu kadar hoyratça savrulduğu bu alçakça düzene isyan etmek için elimizdeki en büyük kozlardan bir tanesidir. Sandık. Bütün anketlerde AKP düşüşte, eriyor, oyu azalıyor. MHP'de çıkışta. Ama bu çıkışın boyutunu tayin etmek bizlerin elinde. Allah'ın izniyle bu yalancı Telo pehlivanın maskesini indireceğiz. Kahve kahve gezeceğiz, meydan meydan gezeceğiz. Bu yalanlarıyla milleti peşine takmış olan insanları uyandıracağız. Bu kirli pis oyunu deşifre edeceğiz. Zihinlere soru işareti olarak düşüreceğiz. Onları düşünmeye sevk edeceğiz. Düşünüp ne yapacağız derlerken de biz buradayız diyeceğiz. Biz buradayız demezsek, alternatif oluşmazsa onlar kendilerine yeni bir yer bulabiliyorlar. Onun için de bu seçimde en iyi adayla, en iyi kampanyayla çıkacağız. Ben bunu Araklı'nın yapabilecek insan kalitesinin olduğunu biliyorum. İnanç kalitesinin olduğunu biliyorum. Ve birlikte hep beraber bunu başarmış insanlar olarak bu mahalli seçimlerde de bunu bir görev, bunu bir vazife olarak kabul edip hep beraber yapmak için yola dizileceğiz arkadaşlar. Bu inancı sizde görüyorum. Allah nasip kısmet ederse bunu önümüzdeki bir iki ay içerisinde şekillendirip yola dizileceğiz.
Göreceksiniz, hiç kimsenin tahmin etmediği sonuçlar çıkacak. Biz Trabzon'da söyledik, Merkez Ortahisar Belediyesi'ne talibiz. En büyük ilçemiz Akçaabat. Bu ikisini dedik olmazsa olmazımız. Bu ikisini alacağız. Niye alacağız? Çünkü ikisi %50. %50 alırsan büyük şehirde de söz sahibi olursun. Onun yanına da diğer ilçelerden kazandıklarımızı ekleyeceğiz ve Trabzon'da başarılı olacağız. Çünkü biz mahalli seçimlere Trabzon'da bugüne kadar ağırlığımızı koymadık. Koymadık. Merkez Belediyesi'nde hep başka partilerle birlikte oynuyoruz. Darmadağın. Ama şimdi Trabzon'da öyle bir uyanış var ki herkesin gözü MHP'nin üstünde. Yerel gazeteleri okuyorsunuz. Bu seçimin flash partisi MHP olacak diyor bütün yerel gazeteler. Çünkü sahada MHP var. Yarın akşam 6.30'da da Çukurçayır'da, Çukurçayır mahallemizde mahalle sohbetimiz var. 6.30'da Erdoğdu Mahallesi'nde başlattık daha önce. Şimdi Çukurçayır Mahallesi'nde devam edeceğiz. Yarın akşam 6.30'da mahalle sohbetleriyle de halkı bilgilendirip konular hakkında bilgi sahibi etmeye devam ediyoruz. Biz anlattıkça da millet yanımızda yer alıyor, çığ gibi de büyüp geliyoruz. Göreceksiniz bu mahalli seçimlerde hem Türkiye'de hem de Trabzon'da başarılı olacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Böyle bir iş gününde işini gücünü bırakarak buraya gelip bu fedakarlığı gösteren siz değerli ülküdaşlarıma da minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu duygu ve düşüncelerle de sizleri en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepinize Allah'a emanet edin.
Değerli arkadaşlar, programımız burada sona ermiştir. Sayın Bakanımıza, Sayın MYK üyemize ve katılan hepinize sonsuz saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Allah'a emanet olunuz, var olunuz, sağ olunuz.